Merhaba arkadaşlar. Hepinize hoş... Neyse. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün
Ferit, hayvanı değdirme oğlum.
Yedirmem. Hamster Hüsnü'yü de göstereceğim. Daha önce Pamuk diye bir hamster vardı. O öldükten sonra bunu aldık. İkisi tam olarak aynı. Sadece Hüsnü ondan daha uzun ve erkek. Hüsnü yani birkaç gün yani şey yapamadık. Görüştük ama tanışımız olmadığı için gazete kağıdı kullanmıştık. Onlar da şuralarında leke yaptı. Yani kağıt kullanın derseniz A4 boş kağıt kullanın ve açıkta yani komple açık olmasın kağıdı. En azından kağıt en azından dışında bir tane kaplama gibi bir şey olsun. Bugün böyle kısa bir 1, 2, 1, 1,5, 2 dakikalık bir video çekeceğim. Biraz kısa olacak ama neyse. Şimdi hamsterımın yediği yemek şu. Hatta şurayı özel olarak şu ışıkta büyüteyim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Tam şurasında tavşan kemirgen yemi yazıyor. Öyle. Böyle işte. Bir de kaplumbağalarım var. Onlar da iyi. Hemen bir onları da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunlar da bildiğiniz foto ve yosun. Onların yine yemekleri aynı. İkisi de Reptomin diye bir markanın C6 adlı mı ne artık. Hayvan mamasını yiyor. Bir de bu var. Bu da onların su damlası. Suya damlattığınız zaman şey oluyor. Adı neydi? Su vitaminleniyor. İşte bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşçakalın. Allah Allah.